Hanımlar beyler, Xbox Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Umuyorum keyifleriniz yerindedir. Çünkü Age of Empires dört konuşacağız ve Moğolları konuşacağız. Haliyle bir bilene soralım dedik. Sevgili Ceren, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, şimdi Moğollara biraz süvari hızıyla gireceğim. Moğollar dediğimiz zaman işte süvarileri ve atlı okçularıyla sürekli ön plana çıkıyorlar. Vurkaç taktikleri, inanılmaz süratleri ve oyunda da e, savaş stratejisinin en temel taktiğidir süvarileri kullanmak. Tarihte bu süvariler ve atlı okçular nasıl ön plana çıkıyordu? Savaşta nasıl etkiler yapıyordu? Bir öğrenelim dedik.
Şimdi Age of Empires dört gibi bir oyunda, dokuzuncu ve on altıncı yüzyılları kapsayan bir oyunda Moğolların olmaması zaten düşünülemez. En güçlü oldukları dönem Moğol süvarilerinin diyelim on üç ve on dördüncü yüzyıllar, yani bin iki yüzlü yılların ortalarından on dördüncü yüzyılın bin üç yüzlü yılların sonuna kadar bayağı bir esip gürlüyorlar. Ondan sonra da etkileri bitmiyor aslında. Süvariler, yani Moğollardan da önce Türkler aslında at üstünde ok atma becerileri ve diğer tüm savaşçılık becerileriyle Oğuzlar döneminde, Kıpçaklar döneminde bayağı bir e, dünya tarihini değiştirdiler diyebiliriz. Yani yine Amerika kıtalarını e, dışarıda bırakmak gerekiyor.
Hı hı.
Ama Avrasya'nın tarihi, Karadeniz'in tarihi, Anadolu'nun tarihi, Orta Doğu'nun tarihi hepsini etkilediler. dokuzuncu yüzyıldan başlayarak diyebilirim. O kadar erken tarihlerden itibaren. Fakat Moğollar şöyle bir şey yaptılar. Büyük bir örgütlenme oluşturdular. Mesela Türk grupları farklı farklı boy birlikleri, boy federasyonları kurup dünyanın pek çok farklı bölgesinde e, tarihi değiştirdiler ve gittikleri yere yerleştiler. Moğolların farkı ise bu bahsettiğim iki yüz yıl boyunca ana vatanlarına her zaman geri dönerek fetihler yapmış olmaları. Ve çok çok geniş bir araziyi fethettiler. Ee, tavsiye ederim bir Moğol İmparatorluğu haritasına internetten baksın arkadaşlar. Ne kadar büyük bir bölgeden bahsettiğimizi görsünler. Ee, Cengiz Han pek çok boyu birleştiriyor ve tarihe adını yazdıran pek çok lider gibi birbirinden farklı grupları tek çatı altında toplayabildiği için büyük bir lider kabul ediliyor aslında. Ondan önce bunu başaran yok. Yani onun en önemli başarısı bu. Ve birlikten kuvvet doğuyor doğal olarak. Ve işte Asya'nın kuzeyine, güneyine, doğusuna, batısına, Orta Doğu'ya, Kuzey Afrika'ya her yere yayılıyorlar. Ve bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi aslında zaten hem savaş taktikleri, hem kullandıkları atlar, hem de çok küçük yaştan itibaren savaş eğitimi almaya başlayan insanlar olmaları ve daha birçok birçok şey aslında. Yani ve bu atlı okçuların, yani Türk ve Moğollardan oluşan özellikle atlı okçuların dünya tarihini çok rahat diyebilirim dokuzuncu yüzyıldan on yedinci yüzyılın sonuna kadar etkilediklerini. on altıncı on yedinci yüzyılda ne var diyecekseniz Bu grupların bakiyeleri hala İran'ı, Hindistan'ın bir bölümünü yönetmeye devam ediyorlardı. Ciddi bir etki, çok uzun yıllar boyunca süren bir etki.
Zaten e, oyunda da yani hikaye modunda Moğolların hikaye modunu oynayabileceksiniz bu arada arkadaşlar. Bir tarafta Çin Seddi'ne giden seferler var. Diğer tarafta Avrupa'nın kalbine doğru Ukra- Ukrayna'yı Kiev'i aşıp giriyorsun bir yerlere ve şey e, bu oyun oyunda şeyi de gösteriyor.
Hı hı.
Örneğin Moğol atlarına dair, Moğol ok, okçuluğuna dair çok güzel minik belgeseller de var ve orada şeyden bahsediyor.
Harika.
Moğol atlarının yetiştiriliş tarzından ne kadar benzersiz olduğundan, hatta beşinci yürüyüş diye bir şeyi var, atların özelliği var. Bildiğimiz günümüzdeki araçların arazi modu gibi böyle hafif tempoda, hafif titreşimde ve üzerindeki binici at üzerinde uyuyabiliyor bu sayede.
Evet, bu gerçek, bu gerçek bu arada.
Ya bu çok acayip şey.
Evet.
Hani hakikaten atlı okçular, işte süvarilerden bahsediyoruz. Onları o bu noktaya getiren dediğin gibi o atların özellikleri ve aynı zamanda da gücü. Çünkü bir tarafta Kuzey, Kuzey Avrupa'nın işte tundra ikliminde de ayakta kalabiliyor. Diğer tarafta işte çöllerde ya da Uzak Asya'da da bu atlar aynı performans sergileyebiliyor. Hakikaten büyük bir avantaj ve Moğolların bu avantajın üzerine güzel vurgu yapıp kullanabildiğini söyleyebiliriz.
Az bilinen bir şeyden de bahsedeyim. Moğollar diğer pek çok medeniyetin aksine kışın sefere çıkıyorlar. Hazırlıksız, atları dayanıyor ve köprü falan yapmakla uğraşmamak için nehirlerin donmasını bekliyorlar. Ve atları zaten dayanıklı.
Evet.
Yani e, en ücra köşesine at bozkırın, hiçbir şey yetişmiyor olsun. At ayağıyla toprağı kazıyor, toprağın dibindeki kökleri çıkartıp yiyor.
Evet.
Öyle bir hayvan, İnanılmaz hayatta kalma becerileri olan bir hayvan. Ve aynı coğrafyada üstünde süvarisi olsun, yiyecek hiçbir şey olmasın, atın şuradaki bir damarını kesiyor süvari, oradan kan içiyor, o şekilde hayatta kalıyor. E, dolayısıyla hani at Moğol'un hayatında ve tarihinde başat bir yere sahip.
Yani nasıl savaştığınız ya da cesaretiniz kadar o savaşa neyle girdiğiniz ve kime güvendiğiniz de önemli. Hakikaten böyle atın olduktan sonra o fetihler bir şekilde geliyor.
Öyle.
Şimdi diğer bir nokta tabii Moğollar e, göçebe medeniyet.
Hı hı.
Dolayısıyla di-, oyundaki diğer ırklara ve gerçekte de öyle. Diğer ırklarda, diğer uluslarda işte kaleler diktim, önüne surlar çektim, ardına yaslandım, oraya saklandım, orada kendimi korudum, geliştirdim gibi bir durum yok. Moğollar sürekli hareketli, sürekli mobiller, hatta işte temel çadırları dışında aynı zamanda çok kompleks yapıları da beraberinde gittikleri sefere, gittikleri yere götürüyorlar ve işte o seferin, o sefer sürecin, süresince defalarca tekrar kurulup toplanıyor. Bu e, Bu nasıl oluyor ve gerçekte de hakikaten bir küçük bir şehri diyelim artık, küçük bir ilçeyi günümüz tabiriyle söyleyeyim. Oradan oraya taşımak nasıl oluyor, nasıl?
O kadar alışkınlar ki buna. Yani yüzyıllar içerisinde belki de işlemiştir.
D N A'larında var, genlerinde var.
Yani yüzyıllar içerisinde o kadar alışkanlık kazanıyorlar ki. Hem Türkler hem Moğollar. Dediğin gibi küçük bir ilçe boyutunda bir obayı kaldırıp götürebilirler istedikleri zaman. Bu bir gerçek. Şehir yapmazlar, yani ana vatan dedikleri, hani bugün asıl Moğolistan ve çevresi, oralarda şehir yapmazlar anladığımız, şehirden anladığımız anlamda.
Evet, bu arada oyunda da öyle. Hani herhangi bir yerleşik yaşama dair diğer ırkların tarlaları vesaireleri var. Mesela Moğollarda meralar var, hayvancılık var ya da e, büyük taş surlar, kaleler dikemiyorsunuz.
Hı hı.
Tamamen hareketlilik üzerine kurulu.
E, Türklerin vakti zamanında şehirler kurduğuna dair bir takım kanıtlar vardır. Yarı göçer bir hayat yaşamalarına rağmen ama yine de o şehirler bizim anladığımız anlamda şehir sayılmazlar. Uygurlarda falan biraz daha var o daha böyle şehirimsi şehir kurma yetenekleri ve geleneği diyelim.
Hı hı.
E, ve Moğollar gerçekten de aynı Türkler gibi e, birçok şeyi idare edebiliyorlar. Bu bizim her, galiba müfredatta falan da geçerdi, teşkilatçı yapıları falan diye. Gerçekten bir teşkilatçı yapıları var.
Oyunda Ovo diye bir çadır var. Yani bir ekonomik bina var. Bu aynı zamanda taş topluyor ve çevresindeki ekonomik ya da askeri binalara bir şekilde e, boost sağlıyor. Yani üretkenliğini katlayan bir özelliği var. Ben önce dedim Ovo, oba mı nedir, böyle biraz da kafam karıştı. Emin de olamadım. Bu Ovo nedir? Var mıdır tarihte yeri ve varsa da ne işe yaramaktadır?
Ovo deniyor bunlara aslında.
Ha, uzadı.
İki O ile yazıyorlar.
Ovo.
Ovo deniyor orijinalinde. Bazı yerlerde işte Kazakların falan oba dediğini, dediğini de biliyoruz. Bildiğimiz oba kelimesi bildiğim kadarıyla buradan gelmiyor.
Hmm.
Ovo şöyle bir şey. Üst üste dizilmiş taşlar aslında.
Evet.
Yani yaptıkları şey bu. Fakat çok kutsal kabul edilen şeyler. Şimdi e, şamanizmde, gök tanrı dininde, her ikisinde de diyelim ki bunların birleşiminden oluşur aslında eski Türk ve Moğol dini. Tapınak yoktur. Bütün dünya senin tapınağındır. Tapınaklar inşa etmezler. İstediğin her yerde ibadet edebilirsin. Ve ibadet edebilmek için belli bir alana gitmek zorunda değilsindir. İstersen gidebilirsin. Ovolar bir nevi ilkel tipli tapınak gibi düşünebiliriz. Bir nevi o işlevi görüyor. Özellikle dağ geçitlerine, geçmenin zor olduğu yerlere e, bunları inşa ederler. Üst üste taşlar yığarak. Bunun sebebi ne? Çünkü bunlar sürekli yolculuk halinde halklar. E, yolculuklarının sağ ve salim geçmesi çok önemli. Yol tanrısı falan var eski inançta. Yani sadece sağ salim göç edebileyim diye ona dua ediyorsun falan. Yani o yaşam tarzı onu ortaya çıkartıyor. Ovolar insanların adak adadığı yerler aynı zamanda.
O üst üste konulmuş taşlar vesilesiyle ruhlara, tanrılara isteklerini, dileklerini duyurmaya çalışıyorsun. Kıyıra denir Altay Türklerinde, böyle ince uzun bez parçaları. Ee, çaput dediğimiz şey.
Çaput bağlamak ha.
Evet, evet, çaput dediğimiz şey. Bunların özellikle beyaz ve mavi olanları çok kutsal kabul edilir. E, ama diğer renkler de aynı şekilde sevilir. E, oralara mesela bunlardan bağlarlar.
Evet.
Kurban ettikleri hayvanların parçalarını getirip adak olarak bırakırlar. Sevdikleri bir eşyayı getirip adak olarak bırakırlar. Bütün bunlar hani tanrılar, ruhlar, size kendimden bir şey veriyorum, bir adak veriyorum, siz de bizim hayatımızı kolaylaştırın demek içindir. Onun çevresinde iyi ruhların toplandığı varsayılır. Dolayısıyla gerçekten de günlük hayatını ve refahını artırdığına inanılan şeyler o vo'lar. Oyundaki kullanımı da birebir aynı yani ve çok iyi.
Bu arada onu diyecektim.
Ama oradan oraya taşınıyordu galiba değil mi oyunda?
Tabii tabii. Yani zaten aynı anda bir ova oluyor.
E, gerçekte taşınmaz.
Ha pardon. Şöyle oyunda aynı anda tek bir ova oluyor. Bir, bir tane daha yaptığınızda diğeri yok oluyor direkt. Diğeri, diğeri devre dışı kalıyor.
Ha.
Ama şöyle bir şey var. Şu bahsettiğin çaputlar işte şeyler. E, oyunu oynarken arkadaşlar, Moğollarla oynarken zoomlayın ve dediğin detayları bir bir göreceksiniz o bina üzerinde. Çok şu anda sen anlatınca bana dank etti ve çok hoşuma gitti.
Evet, evet, evet ben fark ettim. Evet.
Hanımlar, beyler, öncelikle şunu söylemek isterim. Cengiz Han'ın soyundan olanlar lütfen yorumlarda kendini belirtebilir mi? Bu çok önemli. Bu konuda anketimize katılırsanız seviniriz.
Kendilerine han desinler. Ben şu han, ben bu han.
Evet, direkt nickinizi Han olarak değiştirebilirsiniz. Onun dışında tabii ki Moğollar dünyaya hükmetmiş, dünyada izini bırakmış bir medeniyet. Gerek atlarıyla, gerek savaş taktikleriyle, göçebelikleriyle ve kendine has, Göktengri'den gelen kendine has özellikleriyle sizler de bu e, özellikleri denemek, Moğollarla oynamak için davetlisiniz.
Hı hı.
Age of Empires'ı Game Pass'ten indirip direkt bu bahsettiğimiz sohbetlerin gerçekliğini oyunda test edebilirsiniz.